Ramazan.
Hı.
Yalnız dışarısı çok soğuktu. Çok üşüdüm ben. Utanıyorum.
Niye utanıyorsun ya? Yorganın içine girdim ısınırsın.
Ha sen onu diyorsun.
Evet. Gel bakalım. Hı. Şöyle girdi içine. Bak. Vallahi var ya cüyür cüyür ha. Şöyle yanlarını da ört. Hı. Baş başa kaldık mı Asuman şimdi? Hı?
Bilmem. Kaldık galiba. Yani şimdi şu yorganın altından biri falan çıkmasa tabii.
Yok çıkmaz. Hı. Rüyadaymışız gibi Asuman sanki ya. Vallahi seninle evlenmişim. Herkesten uzakta. Aşk yuvamızda baş başa mıyız şimdi? He? Rüya mı ya bu?
Değil.
Anam.
Ay, ne oldu?
Anam.
Ne oldu?
Anam, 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 anam. Sırtıma sanki bir şey saplandı Asuman.
E o kadar ayazda oturursak olacağı bu tabii. Neyse dur tamam sakin ol. Dön şöyle. Dön masaj yapacağım.
Dur. Yavaş. Anam.
Dön tamam masaj yapacağım geçecek birazdan.
Anam, anam.
Burası mı? Nasıl oluyor mu böyle?
Ya acık yana aşağıya. Ora değil yukarı. Yukarı Asuman. Aşağı acık.
İyi mi?
Acık aşağı. Ah. Ah. Ora. Ah. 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 Yanıyor Asuman.
E yanacak tabii. Yanacak ki kasların açılacak.
Onu demiyorum Asuman. O da yanıyor. O da yanıyor Asuman.
Hayır Ramazan. Ay baba bir şey yap.
Ne? Şunu ver.
Ay. Ramazan.
Ya, yok sönmüyor Asuman. Kaç, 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 kaç. Kaç. Geç, geç. Yangın var! Asuman, Asuman, Asuman gel, gel. Gel oraya gitme, gel yanıyor. Gel yangın var. Yangın var.
Dikkat edin, dikkat edin. Lütfen. Ah, yangın var.
Yangın var, çekilin.